Kez alarma geçti. Evet.
Hem madem nur şakirtlerinden çokları hem malını, hem istirahatını, hem dünya zevklerini, hem lüzum olsa hayatını nurun hizmetinde feda ediyorlar. Sen ey nefsim neden fedakarlıkta en geri kalmak istersin?
Allah Allah. Nur şakirtlerinden çokları hem malını, hem istirahatını, hem dünya zevklerini, hem lüzum olsa hayatını nurun hizmetinde feda ediyorlar. Sen ey nefsim, ey Firavun, neden fedakarlıkta en geri kalmak istersin? Geride değil ha, en dipte. Ücret olsa baklava gelince sofrada seri çalışıyor el. Çorba gelince rolantiya iniyor. Tamam, acayip bir şey ya. Ha, en geri kalmak ister. Garip bir Ustad sanki bir adammış gibi koymuş, tamam mı? Nefsini, kör hissiyatını adama hitap ediyor ya. Ondan sonra bize de lazım olur diye leffen size gönderildi diyor. Bak arkadaşlar, aynen varlıktır. Vücut haricisi var. Mahluktur. Biz şeytanlara, cinlere, nefs emmareye vücut vermiyoruz. Hayal diyoruz. Vehim diyoruz. Onun için tehlikelerinden, sıkıntılarından kurtulamıyoruz. Adam gibi koysana yerine. Adam, adam ya, bir varlık ya. Biz onu mecaz zannediyoruz. Adam varlıktır arkadaşlar. Vücudu haricisi var. Mahluktur, cismanidir ama atom seviyesinde değil. Esirdendir. Cismaniyet atomdan başlar ta arşın eteklerine kadar. Cennet bile cismaniyetin içindedir. Cennetteki lezzet cismanidir. Ama biz bu cinlere, ervahlara, ruhanilere, şeytana hayal, varsayım, seziş, hissetmek değil ya. Adam var yani, bunun gibi ya. Yani odunun içerisindeki duman nasıl kesinse var, onlar burada aynı böyle. Ya kimler dinliyor bir görsek. Şu anda dinleyen ervah aliyeler var. Sufliyeler kaçmış. Onu kim anlar? Tılsımattan fark eden, tılsımı fark edenler. Tılsımı fark edenler kainat sistemi değişiyor. Tılsım iki yerden söz size hatırlatayım hemen. 8. sözde tılsımı anlayınca ne oldu? Kuyu değişti. Üstteki canavar değişti. Kuyunun altındaki canavar değişti. Ağaç değişti. Tılsımı anlayınca. Başka nerede tılsım var? 258 sözlerde. Bunlara karşı diyor ervah habise ve cinlere, şeytanlara karşı tılsımat-ı Kur'ani ile mukabele edilir. Tılsımat-ı Kur'aniye dualardan tut, Kur'an okumaktan, taşımaktan ve Risale-i Nur. Tılsımat-ı Kur'aniyedir. Çünkü Risale-i Nur diyor Kur'an'ın binlerce tılsımatını, tılsımlarını keşfe, izah etmiş diyor. Hatırladınız mı?
Burada diyor abi.
Kastamonu'da mı diyor?
230'da.
230'u o aç o zaman.
209'da diyor. 209.
Cümle yok o. Ve atlıyoruz, gevezelik yapıyoruz. Aşure gibi ders oldu ama yani affedersiniz, kusura bakmayın ama bu Risale-i Nur izle oku.
Evet, Risale-i Nur. Risale-i Nur yüze yakın din tılsımlarını, hakaik-i Kur'ani'nin muammalarını hal ve keşfetmiştir ki her bir tılsımın bilinmemesinden çok insanlar şübehata ve şukuka düşüp tereddütlerden kurtulamayıp bazen imanını kaybederdi.
Ya Kur'an'ın kaç tılsımını dedi?
Yüze yakın din tılsımları.
Vay be. 100'e yakın dil tılsımlarını. Bak, tılsım dökmek var, caiz. Tılsımı taşımak alaka var, caiz. Dua taşı. Tılsım, Kur'an okumak caiz. Hizbul Kur'an okumak caiz. Tılsım. En tesirlisi o Kur'an okumak sünnettir. İçini bilmek, Kur'an'ın ameli ve imani tarafların içini bilmek farz. Kur'an okumak sünnet, içindekileri bilmek, hangilerini? Ameli ve imani şeyleri bilmek farz. İşte tılsım tümüdür. 8. sözde bir tılsım geçiyor. 258'de tılsımat-ı Kur'aniye ile onlara mukabele edilir. Şerleri def edilir, hayırlara vasıta yapılır. 258 sözler. 200 kaçtı? 6 mıydı Kastamonu?
209.
209'da da Kastamonu'da efendim Risale-i Nur. Nereden söylüyorum? Kur'an'ın içindeki iman bak şey, ilim onu tard eder, cehil onu davet eder. İlim onu tard eder. İlim Kur'an'ın tılsımatından bir tılsım.